Ama ben buzul alıp kenarda bekletmek istiyorum. Braum'un yeteneğini kullanabilmek için. Ya da şövalye kullanabiliriz. Bunu sat, bunu sat. Şövalye ve buzul var ya, Sejuani. Onu kullanabiliriz. Hadi oğlum. Sanırım yenildik ya buna. Braum çok güzel tankladı orada. Can güzel artırıyor ama sanırım yetmeyecek. Çünkü biz de onların tanklarına vuruyoruz. Aha sanırım yendik. Dur dur dur. Yendik babuş. Ağla zırla. Bu mu birinciydi? Aa evet, birinciyi yenmişim. Lol. Şunu şunu yerleştirebiliriz. Şu an için bir orada dursun ya. Şurayı bir temizleyeyim. İçeriye ondan sonra. Çünkü 4 tane şövalye kalabilirim. 6'ya çıkmam muhtemelen. Kayra'nın yerini değiştirdik. Yenelim mi? Hadi oğlum. Ah be, yenildik. Braum ölmüyor lan. Şerefsiz gibi ölmüyor. Şerefsiz gibi niyeyse. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Yendim.
Zarar görmedi.
<laughs> Çok değişik oldu bu.